Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Ee, sözlerime başlamadan önce kanalımıza abone olursanız like atmayı da unutmayın. Ayrıca benim adıma sizlere Cof Cof olarak yazan, iddaalıyım olarak yazan, Kemal olarak yazan vesaire olarak, cart yazarak, cürt olarak yazan insanlar varsa inanmayın. Sizlerden para alıp kasa alacağım, cart alacağım, cürt alacağım, ev alacağım, araba alacağım diye söyleyen insanlar da inanmayın. Ben kimsenin cebindeki beş kuruş paraya tenezzül etmem. Ee, yani beni paranızla satın alamazsınız arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Ben kasa almış olsam vesaire yapmış olayım. Zaten bunu Telegram'da çoktan yaparım. Benim işim canlı iddia. Bilginiz olsun yani. Beni diğer totoşlarla karıştırmayın. İleride V I P grup katılım gibi artlar, curtlar olur mu bilemem. Olabilir. Neden olmasın? Sonuçta emek veriyoruz. Ama şu an için öyle bir durum yok. Ama atıyorum V I P grubum var, katıl grubum var diyelim. Bunun dışında asla sizleri illegal yollardan para almam. Kimseye site önermem. Sadece oynamış olduğum siteyi paylaşırım. Kimseye de şu siteye gidin para yatırın demem. Ben hiçbir şekilde site, site temsilcisi değilim arkadaşlar. Kuponum bu. E, bir de Telegram grubuna vermiş olduğum diğer bahislerimde bu, isteyenler tercih edebilir. E, dediğim gibi güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.